Taklaya geleceksin. Bu ne oğlum?
Normal Hunger Games özletiyor kendi. Abi bir adam geliyor, neredesin?
Oha! Oha! Oha!
Kaç kaç kaç.
Oha Sarp kaçma oğlum, kaçma, gel kapış!
Hayır ben gel.
Kapış!
Heh tamam heh. Gel lan buraya. Gel buraya.
Sarp!
Taklaya geldi.
İşte bu be! Oğlum. Nasıl taklaya geldi oğlum? Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hunger Games oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl bir oyuncu? <laughs> Oha! Bu ne lan? Oğlum senin klonun var lan burada.
Şu baban kime?
<laughs> Arkasında SA yazıyor. Aynen yazıyor abi.
Lan o Seyhan'ın açılımı Sarpotilla.
<laughs> Bu arada arkadaşlar ben katırla geziyorum abi bu bölümde. <laughs> Normal Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Özlediniz mi? Yorumlarda görmek istiyorum abi.
Abi o ismi kullanan bizdenmiş ya.
Bayağıdır oynamıyorduk. Bizden miymiş? Bizim kundumculardan mı?
Aynen öyle yani, yazdı yani Sarp abi dediğine göre. Kundumcu taklacı.
Vay.
Hadi bakalım abi, yardırıyor muyuz?
<laughs> Abi bu bölümde arkadaşlar dediğimiz gibi normal Hunger Games oynuyoruz. Yani şans bloklarında her el birinci oluyoruz ama bunda biliyorsunuz bayağı bir nobuz. Bakalım birinci olacak mıyız? Hep birlikte göreceğiz. Bu ne oğlum, ejderha? Sarp ne yapıyorsun oğlum?
Aa babanız kim ulan?
<laughs> Oğlum ben katırla geziyorum, sen ejderhayla geziyorsun. Oldu mu ya?
Abi YouTuber etiketi sağ olsun.
Biz YouTuber değil miyiz ya?
<laughs> Abi ya o çok komik bir olay.
<laughs> Ulan ya. Evet arkadaşlar, çok deli olaya gireceğiz. Hadi bakalım.
Abi başlıyoruz.
Şöyle yapalım. Aynen. Evet, takla başlasın abi.
Abi ortaya gitmiyoruz bu sefer.
Fallout'tayız. Evet ya, bize bayağı uzak. Bize arkadan topuk yapalım Sarp.
Aynen. Bak arkadan gidip sağa doğru yardıracağız, tamam mı?
Böyle bakkalın oradan dönelim. Tamam kardeşim. Hadi bakalım yapıştıralım.
2, 1, takla kundum.
Takla kundum yapıştır. Ver kızı.
Sağa doğru gidiyorum.
Tamam, devam et kardeşim. Bekleme yapma.
Görürsen bir şey al ama görmezsen durma hiç.
Abi bir şeyler gördüm.
Ha, onu al abi. Gel.
Oğlum Allah aşkına en gereksiz şeyi alıyorum ya sandıktaki.
Takip et, takip et abi.
Hop niş niş.
Görüyorsun değil mi beni?
Oğlum şşt, bak en hızlı ben alırım. En hızlı ben alırım. Neredesin?
Gel abi, gel gel.
Tamam. Oha. Bunlar bizim taklacılar mı?
Aynen. Gel abi gel, takip et, takip et, takip et.
Abi dur bakalım. Arkadaşlar biz bu oyunda biliyorsunuz hiçbir zaman, yani çoğu zaman birinci olamıyoruz. Yani çok az olduk.
Aynen.
Ama bu bölüm böyle içimde bir his var Sarp.
Kesinlikle. Tabii o lucky bloklardan sonra insan bir gaza geliyor.
<laughs> Aynen. Ama biz bunda çok şanssızız ya.
Kesinlikle.
Hop hop niş. Oğlum ben bu şeyi seviyorum ya.
Baltayı seviyorum. Taklacı sana kılıç atayım mı? Yok oğlum, ne olur ne olmaz ya.
Bana at ya, gözünü seveyim.
Al. Al kılıç.
Ne kılıç? Ha bende var, bende var, tamam.
Tahta. Tahta. Hop, buğday varmış oğlum, niye almıyorsun sen?
Bunları öldürmeli miyiz?
Abi bilmiyorum. Yani
Yani çok fazlalar. Riskli biraz ama bence risk alalım.
kondum yiyebilir miyiz Sarp? Bilmiyorum abi.
Yeriz. Yeriz de yemesine. Hayır, bizim sandıklarımızı da alıyorlar.
Takla geleceksin. Takla geleceksin. Takla geleceksin. Evet tamam abi. <laughs> Abi gözünü seveyim. Ondan sonra taklaya geliyoruz. Yapıştır. Yapıştır.
Birini daha öldüreceğim. Birini daha öldüreceğim.
Abi <laughs> dur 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 dur.
Görüyor musun beni?
Aynen gördüm seni. <laughs> Nereye gidiyorsun oğlum? Oğlum o herif var ya bak. Deathmatch'te bizi öldürür ha. Hop taklaya geldi. Oo.
Gel abi sana bir şeyler atayım.
Ya bu arada ben bunu tekrar bir açıklama gereği duyuyorum. Çünkü abi işte onlar, o arkadaşlar sizin yanınıza gelmişlerdi. Niye öldürüyorsunuz diyenler var. Birinci sebebi 4 kişi çok kolay olacağı için arkadaşlar. İkinci sebebi de biz çok kundum yedik böyle.
Aynen.
<laughs> Yanımıza gelip de ondan sonra habersiz bir şekilde öldürmeye çalışan çok oldu artık.
Aynen.
Hem de oyunu tam anlamıyla yani ikimiz mücadele edip kazanalım istiyoruz. O yüzden böyle bir olay var. Hani video harici bizlerle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hani bu tarz bir şey kesinlikle yapmayız ama işte videoda olduğu zaman hani Sarp'la ikimiz belli bir kapışma yapıyoruz. O yüzden zaten bunu birçok videoda da söyledik. Hani bizle videoda gerçi bilemezsiniz belki <laughs> videonun olduğunu ama size saldırdığımız zaman kaçabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ya bizle oynayacaksanız genelde kapışın abi. Bizi taklaya getirmeye çalışın. Ya bildiğiniz normal diğer adamlar gibi kapışabilirsiniz.
Aynen. Aynen. Kaçıyorum ben.
Aynen ben de kaçıyorum Sarp. Hadi gidelim. Oo ne iş? Creeper'sız lan biz yalnız ha.
Sen altın pantolonun yok mu senin?
Altın pantolonum yok mu? Yok.
Ya ben atamıyorum ben sana.
Nasıl atamıyorsun?
Deminden beri atıyorum. Atmıyor. Bak gene atmıyor. Allah Allah.
Baga mı girdi? Oğlum
Bug oldu ya. Bana geliyor tekrar item.
bu sefer de Hunger Games'te tuhaf olaylar yaşıyoruz oğlum ya. Ne iş lan?
Aynen. Bak gene geldi altın pantolon. Ya.
Atsana abi.
Bak giyebiliyorum. Lan at.
Giyemiyorsun.
Attım şu an. Yok abi o bug'lı.
Bug'lı mı? Ya Allah cezanı vermesin sen.
Şunu al. Heh, bunu attım. Onu al abi, arkandakini al.
Tamam. Dur bakayım.
Zırhını da giy.
Şöyle yapalım. Yalnız biz zırh konusunda berbatız şu an ha.
Aynen benim de çok kötü. Ayakkabın var mı abi?
Ayakkabı yok.
Gel abi. Ha sen de tamam. Ayakkabın yok mu?
Şuradan alalım. Yok abi yok. Vallahi yok ya. Ulan, aa, şimdi buldum bir tane.
Zırh var deri de olsa.
Al.
Heh.
Al al. Ayakkabı atayım sana. Deri.
Yok.
Bu arada drop incoming abi. Drop
Tamam gideriz abi. Şuraları birazcık daha bir alalım.
incoming. Gerçi bu şeyle nereye gideceğiz oğlum? Biz böyle adam kesemeyiz ki Sarp ya.
Ve bayağı poh durumdayız şu an.
Aynen, kesinlikle çok takla değil mi arkadaşlar? Bu arada Hunger Games harbiden özlediniz mi ya?
<laughs>
Bence özlemişlerdir. Yani normal Hunger Games'ten bahsediyorum abi. Taklaya geleceksin. Bu ne oğlum?
Normal Hunger Games özletiyor kendi. Abi bir adam geliyor, neredesin?
Oha! Oha! Oha!
Kaç kaç kaç.
Oha Sarp kaçma oğlum, kaçma, gel kapış!
Hayır ben gel.
Kapış!
Heh tamam heh. Gel lan buraya. Gel buraya.
Sarp!
Taklaya geldi. Abi.
İşte bu be! Oğlum. Nasıl taklaya geldi oğlum?
Ben nasıl öldüm?
Hayır, nasıl taklaya geldi?
Ben vurdum vurdum yere yattığını gördüm sonra ben de öldüm bir anda.
O adam ölmemişti.
Nasıl ölmemişti? Ulan bu gene tuhaf olaylar be.
Aa bir dakika. Sarp killed by... Abi Wooden Sword'la öldürmüş seni.
Ay TNT falan mı koydu son anda, ne iş?
İlginç bir olay. Ya sen yattığını gördün mü Sarp?
Evet ölmüştü. Sonra bir anda ben de öldüm. Hani benden önce öldü o.
Ölmemiş ki. Sonra da geldi beni öldürdü. Aynı adam. Hack mi var abi?
Abi çok enteresan şeyler oluyor. Abi sen ona vurmadın mı başta? Vurdun.
Bayağı vurdum.
Taş kılıçla ben baya baya vurdum. Evet çünkü kime vur?
Sen yan yattığını, öldüğünü gördün mü abi onun?
Evet. Çünkü niye biliyor musun? Adam kontrpiyede kaldı ya. Adam kapının önünden çıktığında beni fark etmedi. Ben ona çok vurdum. Öldü. Sonra benim canım vardı. Bir anda tak gittim.
Arkadaşlar ne iş? Ne oluyoruz oğlum?
Sana pantolon atamadım falan. Ne iş ya?
Her bölümde bir ilginç bir olay yaşıyoruz ya.
Aynen. Gel bir el daha çevirelim abi.
Sarp gel lobiye. Aynen aynen oğlum. Ben harbiden tırsmaya başladım ama Sarp.
Ben de. Shattered Kingdom girdim abi Server 4.
Ne iş? Tamam geliyorum Sarp. Bir dakika bakayım. Oğlum şşt ya bir dakika bir durun.
Ne biçim işler dönüyor ya. O herifin bizi o elindekiyle ikimizi alma şansı %0.0.1 ya.
Aynen. Hayır sen yan yattığını gördüm diyorsun.
Ay bir de ben çok vurdum ona ya. Taş kılıçla 4-5 kere vurdum. Hiçbir zırhı falan da yoktu ki çok.
Arkadaşlar çok sıkıntı değil mi ya? Oğlum ne oluyor lan bize bu entity'ler, mentitiler bilmem neler.
<laughs>
Egg Wars'ta yaşadık zaten.
Aynen.
Yumurta yoktu. Bunda da böyle bir olayla karşılaşıyoruz abi. Çok kötü ya. Sarp gelsene abi benim yanıma. Gel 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 takım seçelim.
Gel gel gel.
Hop.
Ya çekil oğlum, çekil be.
Olduk olduk, tamam, kalp takımıyız.
Tamam tamam, çok iyi. Oğlum çok deli olaya giriyoruz arkadaşlar. Ne oluyor bize ya?
Abi hiç bilmiyorum da yalnız çok ayarlı bir durum ya.
Abi yani
İkimiz de nasıl öldük ya?
ya ikimiz de öldük de. O adamın sen öldüğünü gerçekten gördün mü Sarp ya? Ama gör.
Gördüm abi ya. O herif benden önce yere yattı. Sonra ben öldüm bir anda.
Sen öldün. Ben de var ya, sen öldürdün diye ben koştum böyle, tamam mı? Böyle avanak avanak.
Aynen.
Bam koydu yani. Yoksa ben kaçıyordum. Taklaya geldi dedin ya.
Aynen.
Arkadaşlar çok ilginç şeyler yaşamaya başladık. Hem mini games'lerde hem survival serimizde ne olacak bilmiyorum. Bu Minecraft'ı peşimizden bir şeyler geliyor ama dur bakalım Sarp.
Kesinlikle ya. Çok garip gerçekten. Aynen. Abi cidden çok ilginç şeyler döndü. Neyse hadi bakalım.
Aynen. Bir öncekinde de egg yoktu abi. Ne oluyor lan?
Aynen. Ortaya gene uzağız Takla King. Şuradan kaçalım.
Arkadaşlar fikriniz nedir abi? Ne oluyor ya? Ortaya gidecek miyiz? Yok yok, gitmeyelim.
Yok abi gitmeyelim.
Benim oradan kaçalım işte arkadan.
Aynen.
Abi çok deli patladık ya.
Aynen. Devam abi. Buradan devam.
Ulan nasıl bir tongadır, nasıl bir çelişkidir bu, gözünü seveyim ya. Abi aldım ben bir şeyler.
Tamam. Ben ileriden aşağı atlayacağım.
Tamam. Okey. Atla abi. Bunlar bizim taklacılar. Dur bu sefer öldürmeyelim ya.
Tamam, öldürmeyelim abi.
Belki kundum yemeyiz. Dur bakayım. Hop. Lan ne oluyor lan? Oha, öndekine vuruyor. Oğlum arkanızdan geliyor biri. Taklacılar. Abi kaç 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 Sarp kaç. Hiç durma, hiç durma, hiç durma. Ah Sarp. Ah, öleceğim. Taklaya geldin değil mi Sarp?
Abi Mert öldürdü bizi.
Mert. Ha bizdekiler. Ben işte diyorum oğlum sana. Ben diyorum sana. Ben <laughs> diyorum sana Sarp. Geliyor peşimden.
Bilmiyorum. Dur seni izlemem lazım.
İzle abi, izle izle çabuk. Bir şey almadım daha henüz. Abi bir dakika kaçmışım, tamam güzel.
Hemen sana baktım. Tamam gelmiyor. Arkanda. Taş kılıçla geliyor.
Dur.
Abi gel.
Abi gözünü seveyim ya.
Mert ya işte ben o bana vurmaz diye herife vuruyordum. Geldi çat diye öldürdü. İşte bu yüzden.
Ben sana dedim. Oha laga bak.
Çok lag var şu an. Bende de var.
Öküz gibi lag var. Geliyor peşimden.
Yok, çıplak bir adam geliyor peşinden şu an. Mert de biraz daha uzakta.
Tamam okey.
O Mert indir ya.
Mert'i indireceğim de şöyle bir olaya gireyim önce bir. Hiçbir şeyim yok ki.
Kılıç var mı?
Yok işte, yok olsa.
Abi geliyor Mert. Niye girdin bir yere?
Lan. Lan.
Sıkışacaksın ha. Onu öldürdü. Senin peşinden geliyor şimdi. Acaba seni öldürecek mi?
Tamam.
Belki de.
Ya beni öldürecek, ben biliyorum, adım gibi eminim ya. Uf ulan.
Arkanda dibinde dibinde sakın durma.
Şimdi var ya, şimdi anasını satayım.
Kaç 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 kaç. Hiç durma.
Lan!
Hiç durma. Peşinden hala geliyor.
Biliyorum abi. Direkt zaten bir de özellikle bizim olduğumuzu biliyor değil mi?
Evet.
Yani bırakmayacak. Oyun da oynatmayacak bize böyle giderse. Dur bakalım ne olacak şimdi.
Kaç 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 kaç. Deli gibi lag var.
Deli gibi. Oğlum hiçbir şey bulamadım.
Ya bir önceki evde vardı bu acaba. Bunu öldürmüştük galiba biz bir önceki ev. O yüzden mi şey yaptı?
Dur bakayım, önümde eleman var. Dur.
Abi aynı takımdayız. Dur item atacağım diyor.
Tamam. At at. Lan. Mert mi yazıyor? Ha tamam.
Evet.
Lan oğlum bir dakika dur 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 dur.
Kaç kaç abi kaç ya.
Dur oğlum nasıl bir bölüm oldu bu ya? Ya bir bırakın item toplayayım ya.
Abi kaç. Kaç ya kaç.
Mert geliyor mu? Mert geliyor mu lan?
Mert onu öldürüyor.
Tamam.
Öldürecek, bir tane vuruş kaldı. Sen kaç, topukla topukla.
Tamam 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 tamam.
Of abi nasıl bir bölüm ya?
Aynı takımda değiliz oğlum. Nasıl aynı takımdayız anasını satayım ya? Mert'le ben aynı takımda olamam ki.
Aa aynı takımdasın.
Nasıl aynı takımdayım oğlum ben?
Diamond'sınız ikiniz de.
Ben seninle takım oldum.
Ben erkenden ölünce acaba garip bir şey oldu.
Sarp. Takım mı değil? Lan ne oluyor oğlum bugün? Ben seninle takım oldum.
Takımdık da kalp takımındaydık.
Boşuna kaçıyorum ben adamdan. Tamam Mert gidelim.
Hayır, doğru, boşuna kaçmışsın.
Ya abi yok böyle bir olay. Gözünü seveyim arkadaşlar. Bu kendi kendine takıma mı atadı beni? Nasıl yaptı o? Ben anlamadım ki.
Şey Mert var ya, seni bir gün yakalarım ben.
<laughs> Oğlum Mert seni taklaya getirdi lan.
Seni bir gün öyle bir yakalarım ki Mert.
Seni bulacağım oğlum.
Feleğin şaşar.
Seni bulacağım.
Seni bulacağım oğlum.
<laughs> Mert'cim gel gel gel. İyi Mert Sarp ben seni anında sattım değil mi şu an? Satışa getirdim.
Abi çok satışçısın ya.
<laughs>
Onu öldürmen lazım ya.
Ya iyi de biz Rose değil miydik oğlum?
Biz hardtık.
Hard mıydık?
Aynen. Neyse abi ya. Yani bilmiyorum, ben zaten kundum yedim yani. Hani vurmaz diye düşündüm de öldüm.
Ben videoyu izlerim abi. Bakarım. Senle biz takım olmuşuz mu, olamamışız mı? Ona bakacağım.
Olduk abi.
Dur lan dur Mert. Şşt, Mert gel buraya. Mert gel buraya. Al şunu oğlum. Al şu kafalığı da. Hadi bakalım. Birinci edeceğiz birbirimizi. Hadi bakalım.
Haydi bakalım, bol şans abi. Ben size istihbarat sağlıyorum.
Sarp. Aynen. İstihbarat sağla kardeşim sen bize. Yalnız biz hiç iyi durumda değiliz şu an. Ya en azından bir taş kılıç işimizi görebilirdi. Mert'te var galiba.
Aynen.
Aynen.
Hop.
Hadi bakalım taklacılar.
Yardır abi aynen. Oradan yardır.
Bugün bütün bu takla olaylara rağmen birinci olabilecek miyiz?
<laughs> Ya ama ben nasıl ölüyorum ya?
Hep birlikte göreceğiz. Sen çok fena taklaya geldin.
Tam da sandıktan kılıç bulmuştum ha.
Ya adam tamam işte yani olduğu gibi işte bak direkt girdi, ne güzel temiz.
Aynen zaten öyle olması lazım da.
Aynen temiz.
İşte hani ben vurmayacak diye düşünmem ben de kabahat işte.
Aynen. Ya belli olmuyor.
Ben artık önüme geleni indiriyorum.
Önümüze gelene bir tekme. Önümüze gelene. Önceden oyun oynardık ya çocukken.
Aynen. Önümüze gelene bir tekme. Sana altın pantolon atmaya çalışıyor.
Ha atsın abi. Tamam. Sen beni böyle şeylerden haberdar et Sarp.
Aynen.
Olduğum için göremiyorum.
<laughs> Noob Bey.
<laughs> Noob Selim Bey amca.
Selim Bey'e facecam.
Selim Bey'e facecam.
Abi o hikaye nereye dayanıyor?
<laughs> Şimdi biz çift facecam'li GTA çekiyorduk ya arkadaşlar. Sarp bir gün Sarp'a dedim ki işte şeyi yükle, hani facecam'i YouTube'a liste dışı olarak yükle. Ben oradan alayım, hani videoda editler kullanırım diye.
<laughs>
Çift facecam yapacağız ya. Adam videonun ismini Selim Bey'e facecam yapmış. <laughs> Çok trolldü ya.
Abi çok troll değil mi?
Bunu açmış mıydım?
Ulan ya. Öyle bir video düşsene gerçekten yayınladığımı kanalda. Selim facecam.
Hayır. Sadece facecam var. Başka hiç... Oo. Güzel.
Ne buldun abi?
Şunu da alalım da taklaya gelmeyelim. Abi taş kılıç buldum.
Muhtemelen kazanırsınız.
Oo, yemek kaynıyor lan burası. Çok güzel.
Çünkü Mert gene oynuyor yani de sen overnoob'sun.
Ben noob'um abi. Benden ümidi kesin yani.
<laughs>
Benden ümidi kesin. Ama
Abi yok ya sen alayına gideceksin böyle hadi. Beni aldılar abi. Gerçi beni alanla aynı takımdasın.
aynen. <laughs> Aynen, bir de öyle bir şey var. Anında satış.
Anında satış.com.
Sarp 14 tane elmam var. Vereyim mi?
Ver abi. Yanındayım şu an.
Dur Mert'e de atayım ben ya bunu. Al bakayım.
Ya beni öldüren adamı besleme ya.
Abi dur, aynı takımdayız. Oha, chest refill. Chest refill 5 saniye, son saniye. Evet, refillendi abi. Tekrar oraya gidelim.
Haydi abi yok.
Tekrar oraya gidelim. Gel bakalım Mert. Hop. Ne var burada?
Takla King.
Sarp bize güzel bir şey hazırla.
Ne abi?
İstihbarat sağla abi.
Abi istihbarat sağlıyorum size de çok böyle sakat yerlerde dolaşıyor. Bir de bu haritaya pek hakim değiliz ya. Bence indirirsiniz ya.
İki tane oğlum iki tane takım var. Hatta üç tane takım var bizden başka.
Daha iyi.
Onu ne yapacağız?
Ama bence alırsınız be.
Alır mıyız dersin?
Bence alırsınız yani.
Oha. Oha, şeyler geliyor abi.
Çünkü Mert senin peşinden gelecek.
Evet.
Korur seni. Kötü oynamıyor çünkü. 3 tane 2 kişilik takım kaldı.
Aynen aynen. İyi oynuyor.
Hadi bakalım.
Aynen. Hadi bakalım. O herkes takım yani ha.
Abi aynen birbirlerini bulun da artık bir girin ya.
Abi birilerini bulacağız da gözünü seveyim. İyice güçlenmeden. Nereye giriyoruz Sarp?
Girersiniz ya. Risklerin adamısınız siz. Bakayım bir. Ha gidin oradan aynen. Çıkın orada millet kapışıyor bak.
Tamam kapışsınlar.
İki takım kapışıyor. Girin abi. Risklerin adamısınız lan siz.
Mert sen önden git oğlum.
Girin be. Girin be. Ulan sana geldim be.
Abi. Tamam gidiyorum.
Vur.
Gidiyorum. Şşt oğlum şekil yapma.
Mert de giriyor abi. Vur.
Tamam.
Vur.
Lan oğlum öküz gibi vuruyorlar ya. Öküz gibi yedim ben. Yedim ben çok fena. Gel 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 gel. Abi çok fena yedim bunu ya.
Şimdi abi bunların setleri yüksek. Kaç. Mert taklaya gelecek.
Dur dur dur. Arkalarından dolanacağım abi. Arkalarından dolanacağım. Mert ölme sakın.
<laughs> Evet.
Taklaya mı geldi? Taklaya mı geldi? Taklaya gideceğiz. Abi son anda çok fena patladım Sarp.
Nerede öldün?
Ya Mert'in peşinden gidiyordum. Eleman ikisi dönünce taklaya geldi.
Sen niye döndün ki abi? Soldan topuklamıştın ha. Gerçi alan daralıyor değil mi?
Alan daralıyor. Bir de Mert ya arkalarından yanaşıp öldürürüm dedim ama bu banana takımı alacak ya.
Adamların seti çok güçlüydü. Zaten banana iki kişi, mavi bir banana aldı.
Oha. Oha. Öküz gibi set var.
Sizi öldürenler aldı.
Aynen öküz gibi set var abi. Biz üçüncü mü olduk lan?
Aynen üçüncü oldunuz.
Aynen üçüncü olduk.
Öküz gibi set var dediğin gibi.
<laughs> Öteki eleman da arkada gizleniyor, gördün mü?
Aynen.
Evet arkadaşlar ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Yine bir takla kundum hikayesiyle <laughs> videomuzu bitiriyoruz. Arkadaşlar normal Hunger Games istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Yani birkaç bölümde Sarp'la birlikte normal Hunger Games oynayabiliriz. Bunun olayı daha farklı, daha zor, daha da güzel diyebilirim arkadaşlar. Aynı zamanda bu bölümde biraz tuhaf şeyler yaşadık. Onun da sizlerden mutlaka yorumunu bekliyorum. Hani bu elemanın öldü ölmedi muhabbetiyle alakalı. Bunu daha önce yaşadıysanız mutlaka yazın arkadaşlar. Sağ üstteki karttan da Sarp'ın kanalına ulaşabilirsiniz. Süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.